Uzaktan bağlantıyla konuğumuz var. Akademisyen doçent doktor Levent Ersin Orallı. İyi akşamlar, yayınımıza hoş geldiniz.
Bilge Hanım, iyi akşamlar dilerim, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Yılan hikayesine dönmüştü adeta. Türkiye'nin S dört yüz almasıyla e, birlikte ortaya çıkan F otuz beş sorunsalı e, projeden çıkarılmıştı Türkiye. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani eksik taşlar yerine oturmuş oluyor mu sizce bu açıklamayla?
Belli ki bu coğrafyada istikrarlaştırıcı bir modelden haz etmeyen devletler var. Ki şüphesiz yıllardır yayılmacı bir ideal üzerine işgalci bir devlet profili ortaya koyan İsrail'in Türkiye'nin istikrardan yana bir tavrının yanında durmayacağını tahmin etmek zor da olmamalı. Özellikle kara ordusu oldukça zayıf olan, deniz kuvvetleri son derece sınırlı olan İsrail'in sadece hava kuvvetleri vasıtasıyla oradaki mazlum ve mağdur insanlara yağdırdığı bombalara set çekebilecek bir savunma sistemi ortaya koymak ya da hava sahası itibariyle ortaya koyduğu ihlalleri gerçekleştiremeyeceği bir alana İsrail'i daraltmak şüphesiz coğrafyada bir panik yaratmış gibi görünüyor. Çünkü F on altılarla beraber modernizasyon sürecinde önemli bir adım atan Türkiye'nin olası bir F otuz beş transferi ve Eurofighter'larla beraber ki kırk tane uçak Türkiye'ye üç yıllık periyotta dahil olacak. Yeniden Türkiye'nin yeri geldiği zaman Suriye'nin hava sahasında da etkin bir rol üstleneceğini tahmin edebiliriz. Özellikle Doğu Akdeniz'de hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması yönündeki engellerin kaldırılması hem de Akdeniz enerji havzalarının güvenliğinin Türkiye'den sorulacak olma ihtimali belli ki İsrail'de bu anlamda minik çaplı bir panik havası yaratmış olacak ki artık müttefiklerimize bile bağlı kalmamalıyız deyip A B D'ye de bir mesaj veriyor Netanyahu. Yani neyi söylüyor aslında? Siz F otuz beşleri sadece bize vereceğinizi söz vermiştiniz ama şimdi Türkiye'yle mesafe almaya başladınız. Türkiye ile kurduğunuz bu diyalogdan rahatsızız diyor. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla diyerek Trump yönetimine de bence Netanyahu tarafından güçlü bir mesaj verilmiş vaziyette ama hiç kusura bakmasın. Er ya da geç o mağduriyetin giderileceği, katliamın duracağı, iki devletli bir çözümün ortaya konulacağı, Kudüs'ün nefes alacağı bir coğrafya şüphesiz İsrail'deki vicdan sahibi, makul insanlar açısından da beklenmektedir diye düşünüyorum. Çünkü bu şekilde tetikte yaşamak sürdürülebilir bir yaşam değil diye değerlendiriyorum Bilge Hanım.
Peki şimdi Türkiye aldı S dört yüzleri ama kullanmıyor. Bir taraftan da zaman zaman bu Türkiye'ye sürekli hatırlatılıyor S dört yüzler meselesi. Bu noktadan sonra nasıl bir e, gidişat olur?
Evet. S dört yüzlerle ilgili bir defa egemenlik ve bağımsızlık yansımasıdır diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye bir NATO müttefiki olarak uzun yıllar boyunca Patriotlarla ilgili NATO'daki ortaklarıyla müzakere etti. Fakat maalesef bu kıymetli ortaklarımız Patriotları Türkiye'ye vermeyi uygun görmediler. Büyük bir haksızlık ettiler. Ardından F otuz beş süreci ve F on altıların modernizasyonuyla ilgili de bizi yine yarım bir noktada eksik bıraktılar. Şimdi bu eksikliği böylesine bir coğrafyada hava savunma sistemini ortaya koyacak envanteri almadan giderebilmek mümkün mü? O zaman ne yaptı Türkiye? Rusya ile biz S dört yüz pazarlığı ve ardından da S dört yüzleri konumlandırdı. Şimdi Türkiye'nin hava savunma sistemi daha kuvvetli. Fakat belli ki son dönemde bir takım İHA'lar üzerinden Türkiye mesaj verilmeye gayret ediliyor. Büyük oranda Türkiye'den kaldırıldığı belli olan İHA'larla beraber bakın S dört yüz teknolojinin sizi korumaya yetmiyor algısı yaratıp dört ila altı aylık periyot içerisinde S dört yüzlerin tekrar Rusya iadesi ya da bir başka ülkeye satışı, sonra da Türkiye'nin önündeki F otuz beşin bariyerlerini kaldırmak. A B D'nin aklında bu var. Akıllarında olan bu hadisenin Türkiye'nin egemenliğine zarar vermeyeceğine dair bir garanti istiyoruz biz. Nedir bu garanti? Siz bizi CAATSA yaptırımlarına aldınız. Bizi hasım ülke olarak gösterip itibarsızlaştırmaya gayret ettiniz. Fakat bu anlamda muvaffak olma ihtimaliniz yok. Çünkü Türkiye zaten yerli ve milli olan Gökberklerle, Tunçlarla kendi kubbesini oluşturuyor. Biz bu kubbeyi oluşturduktan sonra ne Rusya'nın S dört yüzüne ihtiyacımız kalacak, ne A B D'nin Patriotlarına ihtiyacımız kalacak. Ama bir süre var. üç ila beş yıllık bir periyotta biz bu alanı savunma sanayine ayırdığımız çok kuvvetli bir enstrümanlarla tamamlamayı başarırsak Bilgehan Hanım, bu saatten sonra birileri bize niye silah satmıyor, niye mühimmat vermiyor, ortaklarımız neden bizi yarı yolda bıraktı gibi cümleleri dahi kullanmayacağız. Egemen bir otoritenin savunma alanındaki kabiliyetinde müttefiklerimizle paylaşmaya hazır olduğumuzu da her seferinde göstereceğiz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katkınız için, değerlendirmeleriniz için Doçent Doktor Levent Ersin Orallı.
Efendim ben teşekkür ediyorum. Kandilinizi de tebrik ediyorum bu vesileyle.
Çok teşekkürler, biz de öyle.